Devrem evet, anneme çarpan araç buydu. Plakasından aracın kime ait olduğunu bulabilir misin? Sağ ol Devrem. Sağ ol. Efendim Devrem.
Devrem, plakayı buldum. Araç bir şirket üzerine kayıtlı görünüyor. Bu Beyoğlu Holding'in üzerine.
İlginç. Evde aynı şirket üzerine kayıtlı.
Bak bunlar eli kolu uzun tipler ha. Aman diyeyim, dikkat et.
Sen merak etme Devrem.
Vallahi bravo abi. Kayıt çok iyi. Plaka ayan beyan ortada.
Tamam işte. O gün bu arabayı kim kullanıyordu?
Görmedim abi. O gün başka bir işim vardı, burada değildim. Ama aileden biri gelse diğer arkadaş haber verirdi muhakkak.
Bak kardeş, aynı gün yemek de söylenmiş burada.
Yemeği bizim arkadaş söylemiştir.
Şu sizin güvenlik kameraları. Ona bir bakabilir miyiz? Belki bir şey buluruz oradan.
Ne zamandır bozuk abi bunlar, çalışmıyor ki. Ondan bekliyoruz biz de böyle.
Anladım kardeşim, sen bir şey bilmiyorsun. Şu diğer arkadaşın numarası var mı? Onunla bir konuşayım, belki bir şey çıkar.
Tamam abi merak etme, sorarım ben ona. Şimdi sormadan etmeden veremem numarasını. Ben ona sorar akşam seni ararım. Aldım numaranı, merak etme.
Tamam, bekliyorum.
Abi bir sorun olursa ara demiştin.
Kameralarda mı bir sorun var?
Kameralarda sorun yok tamam abi de. Bu ölen kadının oğlu geldi. Sizinkileri sordu. Yoklar gelmiyorlar dedim ama. Arabaları buradaymış falan dedi.
Parti parti konuşmasana oğlum. Ne oldu anlat adam gibi.
Abi sorun büyük. Adamın elinde o geceye dair görüntüler var. Plakada kabak gibi görünüyor.
Kapat. Başımız dertte. Serhat'ta kaza gecesine ait görüntüler varmış.
Ne diyorsun sen ya? Silmedin mi sen onları?
Sildim, sildim ne bileyim başka bir yerden başka bir kameradan bulmuş. Plakadan soruşturup Fenerköy'deki eve gidip Beyoğlu ailesini sormuş.
Olacağı buydu işte. Olacağı buydu.
Git. Git Serhat'la konuş. Bu meseleyi de fazla kurcalama de.
Ne saçmalıyorsun ya sen?
Söylediğin şeyin mantıklı bir tarafı mı var? Serhat annesini kimin öldürdüğünü bulmadan bu işin peşini bırakmaz.
Sen söylersen,
Ne söyleyeceğim? Ne söyleyeceğim? Yıllar sonra adamın karşısında hortlak gibi dikilip yapma mı diyeceğim? O da beni dinleyecek mi? Öyle mi zannediyorsun?
sen istersen onu ikna edersin. Sana deli gibi aşıktı bu çocuk. Bir anda ortaya çıkarsan, yaşadığını görürse, ne bileyim aklı başından gider belki, ne annesini düşünür ne başka bir şey, ne bileyim ya.
Olmaz Kenan. Olmaz. Serhat benim yaşadığımı falan öğrenmeyecek. Ve sen eğer herhangi bir şey söyleyecek olursan o küçük intihar planının senin fikrin olduğunu söylerim. Yavaş Kenan, yavaş.
Ne yapacağız peki?
Eğer kirli çamaşırlarımızın ortaya çıkmasını istemiyorsan beni dinleyeceksin.
Yani?
Yani Serhat'tan kurtulmamız lazım.
Bunu yapmak istemiyorum. Anlamıyor musun?
Asıl sen anlamıyorsun. Ne oldu? Vicdanının sesi şimdi mi aklına geldi? Ha? Serhat eğer Onur'la konuşursa bütün oynadığımız oyunlar, tanıştığımız, senin çaldığın para, her şey ortaya çıkar, anlıyor musun? Sence böyle bir şeyden sonra Beyoğlu ailesi bizi yaşatır mı? Ne düşünüyorsun? Ha? Yaşatır mı?
Ya Serhat ya biz. Birileri ölecek.
Bunu yapmak zorundayız. Mecburuz.
Alper. Serhat ölürse Alper ne olacak?
O zaten doğduğu günden beri yurda verilmesi gereken bir çocuktu. Serhat ölünce ona da olması gereken şey olacak. Serhat'ı öldür Kenan. Sonunda olması gereken şey olacak.